Chlorella bu, bu da yosun. Tatlı su yosunu bu. Hmm. Bu yosunun özelliği vücudumuzdaki ağır metaller iki çeşittir. Faydalı ağır metaller altın, platin, efendim gümüş vesaire vesaire. Paladyum, rodyum bunlar faydalı. Bir de vücudumuzda çok ağır kimyasallar var. Olabiliyor, dışarıdan alabiliyor. Hı hı. Civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum. Alüminyum zaten bütün gıdalar alüminyumla ambalajlanıyor. Cips, jelibon, kek, gofret, çikolata gıdaya geçiyor.
Yemiş olduğumuz besinlerden aslında, evet.
Gıdadan vücuda geçiyor.
Hı hı.
Chlorella akıllı bitki. Zararlı olanı absorbe ediyor. Sünger gibi emiyor. Civayı, kadmiyumu, kurşunu, nikeli, alüminyumu ve kimyasalları. Kişniş de aynı şekilde civayı absorbe eder. Hem kişniş kapsülü ürettik, hem chlorella kapsülü ürettik. Bunlar vücudu her türlü toksik maddeden arıtır.
Zehirlerden arındırıyor aslında, değil mi hocam?
Evet, evet, çok güzel bir ürün ürettik.
Evet.